Ya çok zor değil hile önlemek. Ben inanmıyorum zor oldu. Altta boss bir de ya.
Burada da karga.
Bize mi sıkıyor?
Burada burada gördüm.
Muhtemelen bize sıkıyor zaten.
Bana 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 denedi.
Ha bize sıkıyor, bize bize. Kaçalım. Lan arada kalmayalım dedik.
Yedim.
Vurdu bu arada. Yedim headshot'ı. Ya zombi.
Biz güvendeyiz abi.
Vurdu ya lan.
O başka bir daha sıkıyor.
Arkamız arkamız arkamız.
Kaçın kaçın. Lan nasıl arada kaldık biz? Kaçın abi kaçın.
Arkadaki vurdu ya beni de. Şu an canım var ya. Yok.
Burada yetenek var. Ee, zehir sökücü.
Herkes bize sıkıyor. Herkes bize sıkıyor arkadaş.
Burada bir yerde bandaj var diye.
Var bende.
Ha geliyor geliyor. Dediğin gibi.
Görürse gelmez ki.
Döndü geri, aynen gördü büyük ihtimal. Çatıda galiba ya.
Ben, bana altta gibi geldi. Buradan giriliyor ya. Şuradan denedi bence.
Size o şeyden mi sıkıyordu? Şuradan mı sıkıyordu size?
Aynen.
Diğer takım kiliseyle buranın arasında.
Yukarıda çıkış var mı?
Çok uzakta var. Kaçarsa ama yakalayamayız.
Burada.
O biri gidiyor bu arada. Yukarı doğru. Biri uzaklaşmış abi şurada.
Evde mi Temel abi o?
Ha, burada burada. Öteki de dışarıda bir yerde.
Ev çatılardalar çatıda. Süleyman çatılardalar.
İki kere yaktım çocuğu. Ba şey gitti mi bilmiyorum ama. Bana sıkıyor. Benim Oğlum beni nereden görüyorsun da sıkıyorsun?
Çatıda çatıda Temel abi.
Sıçarım ağzına şimdi ha.
Şunun çatısında galiba.
Bir link. Neyse birer kere ölüm hakkımız var ya bar gitmeden. Yani onun solunda en dibinde şu an.
Aslında fena yakına giresim var ya. Süleyman'da da krom var.
O, aynen bak şu evde biri. Şu arkadaki eve girdi. Ya pingimdeki ev ya şu ev.
Şuradaydı Süleyman. Şu kırmızı var ya.
Aynen. O sola kaçtı herhalde oradaki.
Burada var.
Aynen.
Şunun çatısına çıkayım o zaman. En azından info alayım ölürsem bir.
Tam orada ya. Şu, şu binadalar. Gördüm gördüm burada. Alt katta. Şu hizadalar.
Ben şöyle sağlı geçeyim o zaman bir.
Üst kattan gösterir mi acaba? Yattı aşağı nitroyla.
Öldü. Öldü.
Öldü, öldü. Burayı bombalayalım.
Öteki arkada. O da yattı.
Öldü. O da orada abi. Büyük ihtimal.
Şu çocuğu kaldırmasa ya. Altta mı yattı üstte mi abi?
Altta şu an.
Burada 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 yattı.
Aa, bu çocukta ödül var. Al Süleyman.
Evet, alıyorum ben. Aldım, bakıyorum hemen. İki kişi var. Ee, bir, lan yanında adam, yanında.
Nerede?
Siktir, öldü. İki kişi var e, öldü.
Yanında mı?
Dümdüz. Biri sağ, biri sol abi. İki kişi. Yeni takım büyük ihtimal.
Burada.
Dur şunun ödülünü çekeyim.
Çiftçi.
Alıyorum ödülünü Temel abi.
Tamam.
Vurdum abi çiftçiyi.
Ya gelin anesini. Biz zekalısını. Bravo çiftçi. Yapıyorum. Herkes tek atıyor.
Vurdum çiftçiyi. Can bastı.
Oy! Yat oğlum aşağı.
Aynı yerde çiftçi.
Çiftçi kaldı.
Hissettin mi nitro? bir yedi. Yat oğlum aşağı.
Hele. Hele. Temiz.
Helal be.
Sonunda be Temel abi he? He?
Bu sefer oldu ha.
Sonunda be.
Şeytanın bacağını kırdı.
Harbiden bu sefer koyduğum indi aşağıya.
Çıkış bizde.
Vallahi böyle gözüküyor Mehmet. Vallahi bunlar bizim burada olduğumuzu görür. Buraya gelmez. Aa, kulübelere doğru kaçar, ben size söyleyeyim. Oğlum bir dur, çıktığım gibi kafama sıktı lan. Lavuğa bak.
Lan sağ sağ sağ. Vurdu beni de. Attım medkit'e. Az siktir. Anı. <laughs> Abi suya düşmese üçümüz de ölmüştük. Geldi sol.
Ben birini aldım.
Soldaki bir can. En soldaki.
Önüne atlayacağım.
Reload'dayım.
Vuruldum ben. Şu zombi alabileceğiz mi ya? Neyse aldım ben. Ya anasını şimdi ama ya.
Oğlum yavaş.
Ben birini daha aldım.
Diyeceğim bu ne ya?
Geldi.
Tam nerede Eren?
Burada burada bu taraf. Vurdum bir canaz. Öldü ulan.
Temel abi beni öldürüyordun ha. yirmi canım kaldı.
Buraya attı la bombayı. Adama doğru.
Beni vurdun.
Abi ne zorladılar be. Beş kişi sıkıyor sanki.
Vallahi gönül onu istiyor Mehmet de.
Neredeymiş o?
<laughs> Ortam öyle değil.
Şurada öldü.
Böyle böyle ne bileyim en kötü böyle bir sene absorbe edebilecek bir durum olsaydı
O sağdan sola doğru koşuyordu en son.
Bu silah o mesafeden nasıl yüz vuruyor?
bir senede belki bir yerlere şey yapardık. Gelirdik hatırı sayılır olsa da.
Diğer boss çok uzak ya.
Bombayı gördünüz mü peki?
Evet evet.
Abi tam dibime düştü ama suya düştü yani. Yoksa ölmüştük üçümüz de.
O, o, o nereye düştü tam ya? Ben onu görmedim.
Abi a- bomba <laughs> burada abi. <laughs> Al sana bomba.
Oğlum buraya düşüp patlamadı mı bu?
Sıkmayın bu arada patlar. Aynen sıkmayın patlar. Abi tam böyleyim. Buradayım tamam mı? Bomba geldi. Tak yanıma düştü.
Sıkınca patlıyor mu?
Aynen sıkınca patlıyor.
Deneyeyim.
Hani?
Patlamıyor.
Bombayı mı sıktınız ama gözükmüyor ki burada.
Bomba yok oldu.
Patladı.
Sıktım yok oldu.
<chuckles> Patladı o zaman.
Hadi çıkalım ya. Aşağı hiç gidesim yok ya.
Dur şunu da yağmalayayım da abi.
Ha ya bana.
Çok uzak abi ya. Bunda da katana varmış.
Alayım lan şu katanayı.
Ben bunu kaldırdı sandım ya. Kaldırdım bu adamı.
Yok yok kaldırmadı.
Öyle bir sıkıyorlar ki. Bir de bu adamlar...
Ya şey çok saçmaydı. O ilk ölen var ya beyaz fidye avcı.
Evet. Evet.
O da merdivenlerden koşarken sıkmaya başladı herkese.
<chuckles> Ben bir de şeyi anlamadım.
Dur oğlum nasıl görüyorsun?
Bu adamlar evden çıkmış sola gitmiş yani. En sola nasıl gittiler o kadar? O kadar hızlı.
O bana sıktı işte sıka sıka.
Aynen çok değişik yani bilmiyorum.
Ya diyorum ya adam merdivenden inerken bana sıkmaya başladı şerefsiz.
İyi, iyi bari sen vurmuşsun birini kaldırdım seni hemen. O gelmeden. Diğerini de Temel abi bombaladı.
Ben sağda da birini...
Soldakini headlediğime eminim de ölmedi çocuk.
Ben o evin oradakini aldım. O ortada birini aldım. Sonra Eren'i alıyordum.